Doğru. Bu işin bir yanı hukuk ama diğer yanı örgütlü toplum. Sadece hukuka güvenirseniz Türkiye'nin şu andaki halinin bir kopyası da burada olacak. Sakın ha, sakın ha, bir hukukçu olarak diyorum ki şu anda hak, hukuk ve adaletin zerresinin kalmadığı bir toplumda sadece mahkemelere, sadece hukuka güvenmeyelim. Ne yapalım? Bir tarafta hukuk, bir tarafta halkın örgütlü gücü. Hukukta kaybedersek halkın örgütlü gücü karşısında onlar kaybedecek. O nedenle bugün burada toplantımız yasal ama arkadaki şirketin kurmuş oldukları bu balıkçı demir yığını yasal değil. Arkadaşlarım da söyledi. Ben de buradan bir suç duyurusu yapıyorum. Hangi mantıkla, hangi zihniyetle buraya geldiniz, mahkeme daha hala devam ederken? Hayırdır? Anlayamadığım şu, bir hukukçu olarak siz mahkemeyi kazandınız da bizim haberimiz mi yok? Siz mahkemeyi kazandınız da muhtara tebligat mı yapılmadı? Mahkeme bitmeden burada yapılan her türlü işlem yasal değildir. Son sözüm. İçinde bulunduğumuz adına Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti dediğimiz ama maalesef hukukun ayaklar altında alındığı bu dönemde hukuka karşı olan güvenimizi, duygumuzu biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak koruyoruz ama ben halka şunu diyorum bir hukukçu olarak, şu anda sürmekte olan bu davada beklenen sonucu alma olanağı yok. Bakın en basit örneği burada. Mahkemeyi kazanmışlar da gelmişler. Bu işi durduracak olan sizlersiniz. Bizleriz, halkız. Bütün Rize buraya sizin yanınızda her zaman olacak. Bunu unutmayın. Yeter ki örgütlü gücü bir arada tutun. Ben size inanıyorum. Her konuda, her koşulda bir hukukçu olarak yanınızdayım.